Merhaba, ben Alper Konuralp. Alper ile Püf Noktası'nın yeni bir C# bölümüne hoş geldin. Uzun zamandır OMV ile uğraşmaktan C#'a biraz ara vermiştik. Bu bölümde biraz C# ile ilgili çalışma yapacağız. Önceki dönemde başlamış olduğumuz bir projemiz vardı. Belki hatırlarsın, .NET Configuration altyapısının, .NET Framework Configuration altyapısının .NET Configuration altyapısıyla bir arada çalışması için bir çalışma yapmıştık ve bu çalışmanın neticesinde eski .NET projelerinde de yeni .NET altyapısının kullanılmasını sağlamış oluyorduk. Şimdi bunun bir eksik noktası kalmış gibi gözüküyor. Son videoyu çektikten sonra fark ettim bunu. O yüzden de bunun için yeni bir video hazırlamak gerektiğini düşündüm. Bu bölümde bu işlemin ne olduğunu görüyoruz. Yani önceden bir section alıp o section'ın içerisindeki bilgileri okumayı yapmıştık. Ancak bunun içerisinde bir eksiğimiz vardı. Bu eksik de şu: eğer kompleks bir eleman karşımıza çıkarsa o property içerisinde, section içerisindeki bir property'de bunu okuyamıyorduk. Sadece ismini ekrana veya sonuca bastırıyorduk. Bu bölümde yapacağımız çalışmayla en azından bir seviyede dahi olsa bu elemanların içerisine girip onların içerisindeki bilgiyi nasıl okuyabileceğimizi inceliyoruz. Tabii bu iş biraz rekürsive dönebilecek bir iş ama bu bölümde sadece birinci seviyeyi görmemiz lazım. Bazen kodu yazarken önce görmek, sonra bunun üzerinde refactor yapmak daha mantıklı oluyor. O yüzden öncelikle bu bölümü bir yapalım. Sonraki bölümlerde rekürsif tarafında da bir şeyler yaparız. O zaman daha da beklemeden hadi bölüme geçelim. Yine Visual Studio karşımızda. Şimdi önceki bölümlerde burada bir komponent geliştirmiştik ve bu komponent sayesinde konfigürasyon altyapısındaki, yani yeni .NET ortamında kullandığımız konfigürasyon altyapısını eski .NET Framework uygulamalarının konfigürasyon altyapısıyla birleştirmiştik.
Bu sayede eski .NET Framework kodlarımızın içerisinde yeni .NET'in bu konfigürasyon altyapısında kullanmamız mümkün. Bunun birkaç tane örneğini yapmıştık. Ama ben bu işin bittiğini zannederken bir yerde bir konuyu atladığımı fark ettim. Bu bölümde de onunla ilgili çalışma yapacağız. O yüzden hemen koda bir bakalım istersen. Şimdi bizim burada yaptığımız neydi? Şu app config'in içerisindeki şu konfigürasyonların tamamını okumaya çalıştık. Bunun da büyük bir kısmını başardık ama başaramadığımız nokta veya atladığımız nokta şuydu. Burada bir custom section'ımız vardı. Bu section'ın içerisindeki şu bölümü okumayı atlamıştık. O yüzden de hani bunun detayına bakmak istediğimizde burada detayını alamıyorduk. Şimdi buna istersen hızlıca bir bakalım. Program CS'in içerisinden şuraya bir durak koyayım. Uygulamayı buraya kadar çalıştıralım. En son release'de continue debugging diyelim. Şurada release modda kalmışız ya, o yüzden kızdı. Bunu debug'a alıp en son paket çıkışı yapmıştık ya, sanıyorum ondan böyle kaldı. Şimdi tekrar F5 diyerek ilerliyorum. Evet, şimdi debug'a geldi. Debug'da ben neyi görmeyi bekliyorum? Şimdi burada demo 1, demo 2'yi içerecek şekilde bir App Settings'ten okuma yapması gerektiğini, RabbitMQ ile başlayanların hepsini okuması gerektiğini söylemişim. Connection stringlerinde CS ile başlayanlarını okumasını istediğimi söylemişim. Ve son olarak da section olarak da demo section'ını, demo ismindeki bu section'ı demo ile prefixi demo olacak şekilde içeriye almayı söylemişim. Bunları yaptıktan sonra bakalım konfigürasyonumuzda neler var. Shift F9'la şu kardeşi açtım. Şimdi burada bizim provider'ımız gördüğün gibi şurada. Bunun içerisine açtığımda 22 tane datanın geldiğini görüyorum. Bunu önceden de görmüştük. Şöyle dataları tabi o ara hızlı geçtik herhalde. Önceden gördüğümüzde burayı algılayamamışım eksik kaldığını. Şimdi şöyle baktığımızda yukarıdaki kısımlar, şunlar App Settings'ten okunanlar, şunlar Connection String'ler. Sonra da demo başlıyor. Demonun içerisinde de Birkaç tane farklı eleman vardı. Onları alıyorduk. Bir de bak, dikkat edersen şu search option bizim elle tanımladığımız bir eleman idi. Ama içerisinde gördüğün gibi sadece bir string değerin bize ulaştığını görüyoruz. Yani esasında burada demo search option element ismindeki bir objenin olup o objenin de içindeki elemanları buraya eklememiz lazımdı ama ekleyememişiz. Ekleyemediğimiz için de burada yarım kalmış oluyor. Yani ilk root'taki section'ın root'undaki bütün bilgileri okumuşuz ama onun içindeki alt class'ların içerisindeki bilgileri burada okuyamamışız gibi görünüyor. Ki zaten bununla ilgili de bir geliştirme yapmamıştık o zaman. O yüzden burayı geliştirip böyle karmaşık elemanlar varsa onların içerisinde de bir arama yapmasını ve onları da yine key value pair şeklinde düzenlemeyi veya bu bilgileri almasını sağlamamız lazım. Bunun için ne yapacağız? Şimdi şuradan hareketle, kodları da tam hatırlayamıyorum maalesef. Bazen bu tür problemler olabiliyor. Üzerinden zaman geçtiğinde karşımıza çıkabiliyor bu tür şeyler. Ne diyor burada? Şöyle bir derlesek. XML dokümantasyon yapmamışız. O yüzden kızıyor. Allah Allah. Önceden kızmıyordu. Bir güncelleme yaptım. Sanıyorum ondan böyle bir durum oluştu burada. Şimdi bunun içerisinde ne yapıyorduk? Bakalım, section for filter reader provider yer alıyor. Section for filter. Evet, section name'ini veriyoruz. Burada section name prefix'i veriyoruz. İstersek bir fonksiyon verebilmemiz mümkünmüş. Bunun adını daha güzel verseymişiz iyiymiş. Bu func'ın ne anlama geldiğini. Filtreleme için kullandığımız bir func herhalde. Evet, şurada filtre için kullanıyoruz. Şöyle func yazınca çünkü gerçekten anlamsız olmuş. Burada şeyi fark ettin değil mi? Yani isimlendirme ne kadar önemli. Eğer isimlendirmeyi doğru vermezsen burada benim düştüğüm hataya sen de düşebilirsin. Gördüğün gibi yani bunun ne olduğunu şuradan anlayamadım. İlle koda gelip koddan bir bakmam gerekti. O yüzden direktman bunu düzelterek ilk işlemimize başlayalım.
Filter function şeklinde ismini değiştiriyorum bunun ki daha doğru bir isimlendirmemiz olsun. Şunun ismini de bu isim değiştirmeyi CTRL-R, CTRL-R diyerek iki defa CTRL-R yaptığında yapabilirsin. Bunun da adına filter function diyebiliriz. Bu belki function değil de neydi buradaki ismi? Expression şeklinde de isimlendirilebilir. İkisi de olabilir. Evet, bu şekilde filter function'ımızı buraya verdik. Şimdi ne yapıyor bu arkadaş? Get section settings ile section'ın settings'lerini alıyor. Sonra da bunun içerisinde where çalıştırarak bir filter function yapıyor. Sonra da oluşan elemanları şu şekilde key value pair şeklinde içeriye ekliyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken veya değiştirmemiz gereken sanıyorum şu arkadaş. Çünkü bizim okumayı yaptığımız eleman buydu. Bu nerede kullanılmış? Nerede kullanmışız bunu? İki tane şurada kullandığımız yer var. Evet, şurada da geliştirdiğimiz kısım var. Evet, güzel. İşte Configuration Manager'dan section'ı almışız. Sonra tiplerini almışız. Property'lerini almışız. Ve property'leri bir array'e çevirmişiz. Sonra da bu property'lere karşılık gelen değerlerin array hallerini burada geriye döndürmüşüz. Dediğim gibi burada bir atladığımız kısım şu. Bu sadece root'taki elemanların bu şekilde alınmasını sağlıyor. Root'taki elemanlardan sonra, yani alt elemanlar varsa ne olacak? Değil mi? Alt eleman olma ihtimali var mı? Her zaman var. Çünkü ben burada value'yu aldığım anda bu value'nun ne olduğunu görme şansım var. Direkt cevabını alabilirim. Yani şurada value obje türünde geliyor gördüğün gibi. Direkt değeri geliyor bana. Eğer nullsa geriye null dönecek şekilde bir işlem yapabilirim. Şöyle mesela eğer value şimdi nullsa zaten şuradaki işlem benim için yeterli. Eğer null değilse value farklı nullsa, değil mi? Eğer null değilse o zaman burada bir işlem yapabilirim. Else deyip geriye de şu arkadaşı döndürebilirim. Ama bunu Şöyle else yazmayalım şimdilik. Şöyle yazalım. Eğer nullsa, null'dan farklıysa ne yapabilirim? O zaman bu elemanın içerisindeki bilginin tipine bakabilirim. Value type isminde bir şey yaptım. Value nokta get type diyorum. İşte amacım şu. Normalde struct tarafında çok fazla obje geliştirmiyoruz. Burada section'larda kullandığımız elemanlar da çoğunlukla class. O yüzden de eğer burada elimizde struct türünde bir eleman varsa o zaman bunun basit bir tip olduğunu çok rahatlıkla anlayabiliriz. O zaman şöyle yapıyorum. Eğer value type is struct'sa, bu struct'ın şeyi değil miydi? Is value type'sa, evet, şu struct'a karşılık gelen eleman bu, veya value type is enum'sa o zaman hiçbir şey yapma diyebilirim. Hiçbir şey yapmasın. Else eğer, şimdi bunu söylemeye de bilirdim. Buna ihtiyacım var mı? Şimdi benim için yani belki ihtiyaç olabilir. Bu varsa atla demek için. Tamam, okey. Tekrar düşünürüz burayı. Şimdi value type geriye zaten class olma ihtimali kalıyor bir. O yüzden de class olduğu için de tekrar class mı diye bakmama şu noktada gerek yok. O yüzden bunu şöyle yapabilirim. Type of string diyebilirim. Eğer value type string ise o zaman burada da bir şey yapmayacağım. Tamam. Bunu da buraya alıyorum. Veya, değil mi? Hiçbir şey yapmayacağım bunlarda. Başka? Bunun haricindeki elemanlar durumunda. Eğer value type değilse, enum değilse ve string değilse o zaman Aşağıdaki işlemi, yani şuradaki else'i yapması lazım. O zaman ne yapacak? O zaman içine girip içindeki elemanlarda bir işlem yapmam gerekecek. Şimdi bunun için ne yapalım? Öncelikle şurayı bir değiştirelim bence. Yani şu durumda burası biraz karmaşık oldu gibi. Değilse tersine çeviriyorum. Hatta şöyle yapmak da mümkündü. Şöyle süslü parantez koyalım. Şimdi bu if'in başına gelip ctrl nokta dediğimde invert if var. Bu otomatikman tersine çeviriyor. Evet, gördüğün gibi az önce benim elle yazacağım şeyi koda yazdırmış oldum. Ha, bir şunu söylemek istiyorum. Bu yazımın farklı bir ifadesi de olabilir. Bildiğin gibi C#'ta is diye bir operatörümüz var tip kontrol etmek için. Burada ondan da faydalanabilirdik. Onu da şöyle yazabilirdik. Value is not string şeklinde yazabilirdik. Tabii bu not sonradan geldi biliyorsun. Önceden böyle bir not ifadesi yoktu. Ama burada kullanımı biraz daha okunabilirliği arttırdığı için kullandım. Ama normalde hani bunu böyle yazmak değil de şöyle yazman gerekiyor idi. Not'ı kullanmadığın durumda. Gördüğün gibi bak hemen zaten burada pattern match yap diyor. Not'ı kullan diyor. Is not string diyerek bu şekilde bir kontrol yapmış oldum. Şimdi burada is not string olduğu durumda ben ne yapacağım? Eğer value type değilse bu integer, long, double, decimal gibi birçok farklı date time gibi birçok farklı tipi içeriyor. Eğer böyle bir durum yoksa, enum değilse bu tip ve string de değilse o zaman ben bu elemanın içerisinde de şu operasyonu yapmak istiyorum. Öyle bir durumda o zaman benim bu işi yapabileceğim bir kod parçası daha buraya eklemem gerekecek. Onu da şöyle yazacağım. Şimdi value'nun bu sefer property'lerinde var value properties ismindeki şu arkadaşı alıyorum. O da ne? Get type şu value type nokta get properties diyeceğim. Property'lerini aldım. Böyle bir atraksiyonum yok.
Belki sonra buraya bir karmaşık bir şeyler daha yazarız. Ama şu burada tekrar benim için olacak bir eleman. Tabi property var diyor. Şöyle şöyle buna da value property diyebilirim. Şimdi value property'de ne yaptım? Da gördüğün gibi value'nun value'sunu almamız lazım. Var value value eşittir. Doğru yazsak bir de yazmaya yazmaya unutmuşuz. Evet, aynen şöyle. Nereden alıyorsun? Bunu section'dan değil de buradan value'dan almamız lazım. Şuradan. Bunun içerisindeki değeri bana ver dedim. Sonra bu kontrol yoktu biliyorsun. Şuradan şu komutu ama bu sefer şunu şöyle yapacağız. Bu property de value property şöyle olacak. Evet. Ama bu yeterli değil. Çünkü alt eleman olduğunu göstermemiz lazım ya. Bir önceki elemanın, yani property'nin name'ini de burada kullanmam gerekecek. Şöyle yazacağım. Ah, buradaki boşluk fazla. Yanlış yere boşluk bıraktım. Tamam. Güzel. Şimdi bunu derliyorum ve çalıştırıyorum ve bakalım istediğim gerçekleşti mi? Shift F9'da yine provider'ımı bulacağım. Datalarımda evet, sayının da 85'e çıktığını gördüm. Evet, neredeyiz? Demo search option. Evet, dikkat edersen bak şurada search option'ların geldiğini gördük. Neler geldi? Bin tane şey geldi. Search in all children diye bir şey geldi. File limit, bu biz zaten bizim istediğimiz elemandı. O geldi. Lock attributes, lock all falan filan gibi şu elemanların tamamı geldi. Geldi Allah geldi. Bir dünya şey geldi. Bu sayede her şeyi almış olduk. Hatta bu yetmedi. Sadece search option değil, diğer elemanlar da var. Dikkat edersen burada karşımıza çıkıyor. Yani sadece search option başlığı altında değil, bütün class'ların burada karşımıza çıktığını da görmekteyiz. Tabii bunları exclude ederek çok rahatlıkla istemediğimiz elemanların buraya gelmesini engelleyebiliriz.
Evet, bu şekilde esasında rekürsive dönebilecek bir kod parçası burası. Ama rekürsif yapmadan birinci seviyede bu işi hallettik. Şimdi rekürsive döndürürsek farklı dinamikler karşımıza çıkar. O dinamiklerden de mesela kendi kendini çağırdığı için, yani alta doğru gittiği için bir anda yanlış yöne gidip yukarı doğru hareket ederse böyle bitmeyen bir cycle'ın içine, bitmeyen bir döngünün içerisine girebilir. O durumda da ortalık bayağı bir karışabilir. Stack Overflow gibi farklı hatalara çıkabiliriz. Ona geçmeden önce o yüzden bence burada bu bölümde duralım. Bu bölümde buradaki düzenlemenin ilk aşamasını yapmış olduk. Bir sonraki bölümde ise burada belki rekürsif nasıl yaparız diye bakabiliriz. O zaman bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.